Ordu'da fındık kabuğundan aktif karbon üretimi gerçekleştirecek aktif karbon tesisinin kurulum çalışmaları hızla devam ediyor. Tesiste fındık kabuğu işlenerek aktif karbona dönüştürülecek. Ordu'da sadece yakacak olarak kullanılan fındık kabuğu artık savunma sanayinden tıbba, tekstilden gıda sektörüne kadar geniş bir alanda kullanılması hedefleniyor. Tesisi ziyaret eden projenin mimarı Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, "Ordu'muzda kurduğumuz bu tesis hem çevreci bir dönüşümün hem de yerli üretimin güçlü bir örneği olacak," dedi.
İlk defa dünyada fındık kabuğundan aktif karbon fabrikasını kurmuş olacağız. Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak e, ilaç sektöründe kullanılıyor, tıpta kullanılıyor, savunma sanayinde kullanımı var. Ülkemize e, ithal edilen e, bir ürünü ithal ikamesi olarak üretmiş olacağız. Çünkü dışarıdan satın alıyorduk ve ilk defa da dediğim gibi fındık kabuğundan dünyada ilk defa üretimini sağlamış olacağız.